Selamünaleyküm arkadaşlar. Goldtime MD1 VLF cihazımızla 1 TL ve 1 kuruş testi yapmaya geldik küp içerisinde. Bu 1 TL'miz. Bu 1 kuruşumuz. Küpümüz. 1 liranın üstüne koyacağımız küp. En tepe kapak küpü. 1 TL'miz.
Tamam.
Bu test yapacağımız alan. Bu kapağımızı tekrardan içine koyuyoruz. Üstüne artı bir kapak daha. 1 lira testinde. Bu 1 TL'miz.
Net bir şekilde görüyor şu anda.
Küpümüz kapak olarak koyduğumuz artı bir küp daha ve 1 TL'miz. Bir kuruşumuz. Tekrar üstüne küp kapatıyoruz. Görünüyor mu?
Görünüyor, görünüyor. Tamam, net bir şekilde görüyoruz zaten.
Şimdi metreyle ölçümlerimizi yapalım. Gel bir kuruşumuzu gösterelim tekrardan. Bir kuruşumuz. Görünüyor mu oradan?
Tamam, görünüyor şu anda.
38. Gayrenin bitimi. Bobini salmalı seviyem 1-2 santim yukarı, 40 santim.
Aynen.
Bir kuruşumuz.
1 TL'yi ölçümünü yap.
1 TL'yi tabana koymuştuk. Tabandan ölçüm alacağız.
Evet, kaya bitimi 48, 1-2 santim yukarıdan sallama seviyem var bobini 50 santim.
Aynen 50 santim. Evet.
Bütün arkadaşlarımız aynı bu testleri kendileri de yapabilirler. O ayrıcalığı sunuyoruz herkese. Bu yaptığımız testin aynısını kendileri bizzat görebilirler.
Kayanın altında boşluk olduğunu da söyle.
Evet, kayanın altında bobin, boşluk, kaya, boşluk, küp artı malzeme. Hepsini delerek malzemeye ulaşıyor cihazımız. Dediğimiz gibi siz de aklınızda bir şey kalıyorsa bu şartlar altında gelip bizle beraber deneyebilirsiniz. O konuda içiniz rahat olabilir. Aden Teknoloji size bu ayrıcalığı sunuyor. Herkese selamlar arkadaşlar.